Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda inşallah. Arkadaşlar ben öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Ee, bunun bilincindeyiz, ee, öyle değil mi? Ee, sevgili dostlarım, spiritüel danışmanlık hizmeti almak ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Telefon numaramı cep telefonunuza e, Sevim yazarak kaydedin. Telefonunuzda kalsın, belki bir gün lazım olabilir. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Şöyle fincanımızın içini de görebildiğiniz kadar. Evet, çok güzel. Evet, güzel. İki kişi arasında kalmış bir çocuk var arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani bu kadar net çıkmış. Bir şeyi paylaşmak, bir kişiyle alakalı, bir çocukla alakalı, bir gençle alakalı bazı sorunlar varsa bunları ele alacaksınız. Bugünler, e, bugünlerde o konu üzerinde daha böyle detaylıca bir düşüneceksiniz. Çocuğunuzla alakalı ya da evdeki en küçük çocukla alakalı, kardeş de olabilir, onunla alakalı da olabilir ama böyle bir, e, bir onunla alakalı bir konuyu şöyle bir düşünüp taşınacaksınız, istişarede bulunacaksınız aranızda. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, fincanınızın içinde direkt bariz ortaya çıkan sepet görseli var. Şimdi sepet güzellik, düzen, bereket ve taşıma anlamına gelir. Stresli ve sosyal hayatınızda bazı değişiklikler yaşanacağını gösterir. Şimdi keyfin ve ağız tadının da yerine geleceğini gösterir. Bir yerden bir yere bir şey taşırken sepeti kullanırız, öyle değil mi? İşte belki bir şeylerin artık taşınması lazım. Şöyle bir yer değiştirmesi lazım. Onu anlatıyor bize aslında. Sepet görseli bu anlama gelir. İnşallah stresten uzak bir yaşamınız olsun. Bugün yeni ayımıza geçiyoruz ki yeni bir dönem başlıyor. Rabbimin izniyle tabii ki. Ve bura, burada kulağınızdan bir şeyler çıkar gibi, çok af buyurun, pislik çıkar gibi bir durum var. Bu da kurtuluş olarak değerlendirebilirim bunu. Hani işsizse iş bulmak, bir rahatsızlığınız varsa şifa bulmak gibi gibi sizi e, E, yoran bilgilerle kafanızı yormayın. E, gerekli gereksiz şeyleri kafa içinde dolaştırıp durmayın. Zihninizi kirleten şeylerden kurtulacağınızı anlatır bize aslında. Bu anlama gelmektedir diye düşünüyorum. Zihniniz çok bulanık. Yani birkaç şeyi aynı anda düşünmek. Şimdi e, biz de yani e, her alanda prof olmayabiliriz. Her alanda zaten prof olamayız. İşte burada böyle bir zihniniz karışık, zihin bulanıklığı dediğimiz bir olay var. Onu söylemek istiyorum. Ve burada bir de piyano görseli çıkmış arkadaşlar. Şimdi e, piyano deyince insan keyif alıyor tabii ki. Bir enstrüman çalmak kadar zevkli bir şey yok. İşte burada tatlı dili, hoş sohbeti, güzel sözü, güzel haberleri anlatır bize. Ümitlenmeyi, genellikle duygusal ve yaratıcı ifadeyi, uyumu, hayatın melodisine kendinizi bırakmayı anlatır. Bırakalım gitsin hayatın akışına bakalım. Bakalım o tınılar bizi nereye götürecek? Rabbim güzellikler yaşatsın. Her gün kanalımızda her sabah dualarla totem yaparak e, bir e, dua zinciri yapıyoruz adeta. Öyle değil mi sevgili dostlarım? İnşallah güzel şeyler olacak diye niyetimi öyle yapıyorum. Ve burada bir de kolye görseli çıkmış. Şimdi kolye çevrenizde itibar sahibi olmayı, hayrınıza olacak bir işi, kız çocuğunu doğmasını ya da kız çocuğuyla alakalı bazı problemler varsa onların açığa kavuşması gibi diyebiliriz. Memuriyeti anlatır, yüksek bir kademeye gelmeyi, hayrınıza olacak bir evliliği de anlatır kolye. Kolye aslında bir sorumluluktur. Evlilikte, bir işte sorumluluk değil mi? İşte böyle bir kolye takmanız sorumluluğu gösteriyor bize. Aldığımız sorumlulukları layıkıyla yerine getirmeye çalışacağız tabii ki. Ve burada bir de arkadaşlar Hatay'ın H'si çıkmış. Hatay'ın H'si. Ve burada e, H harfi iletişim sorunlarını, değişim isteğini, hane içinde huzur ve neşenin oluşacağını anlatır. E, H harfi deyince hasreti de hatırlıyoruz. E, H harfi deyince huzuru da anlatıyoruz, e, hatırlıyoruz. İşte burada huzur, belki huzura hasretsiniz, belki sevdiğinize hasretsiniz, belki evladınıza hasretsiniz, belki kaybettiğiniz şeylere hasretsiniz. İşte burada neye hasret kaldıysanız merak etmeyin, kavuşum olur, gerçekleşir. Rabbimin izniyle öyle niyet edelim lütfen, öyle de kodlayalım. Ve burada bir de arkadaşlar iki ve beş rakamı çıkmış. Şimdi iki ve beş rakamı e, aslında para enerjisini hatırlatıyor bana. E, yani iki beş e, sıfır, iki sıfır beş gibi bu tür rakamlar, bu tür enerjisi yüksek olan beş iki sıfır, bunlar para enerjisini hatırlatır bana. Şöyle söylemek istiyorum, yirmi beş rakamı özellikle manevi olarak elde edeceğiniz bazı şeyler var. Maneviyattan bahsediyorum bakın. Ee, bulunduğunuz, olduğunuz karakteristik yapı itibariyle önemli başarılara ulaşmayı anlatır. Herkesin kendisine göre bir yapısı var, öyle değil mi? Kardeş kardeşe benzemiyor, evlat anneye benzemiyor, babaya benzemiyor. Herkesin karakteristik özellikleri var. İşte burada öyle farklı bir yapınız var ki hani yapılandırmayı, güzellikli olsun, hoşluklu olsun, dostluklu olsun derken böyle bir durum var aslında burada. Bir şeyleri iyileştireceksiniz. İyilikten ne çıkar arkadaşlar? İyilik kadar güzel bir şey var mı? Kötülük, kötülük, kötülük. Etrafımız zaten kötülükle, kötü insanlarla, içine şeytan kaçmış insanlarla dolu. İnşallah biz iyilik saçalım ki iyilik bulalım yaşamımızda. Ve bir de burada dudak görseli çıkmış arkadaşlar. Bu da şunu söylemek istiyorum. Dudak görseli e, fedakar ve e, özverili bir yapıda olduğunuzu gösterir bize. Birilerini mutlu etmek için kendinizden çok özveride bulunduğunuzu anlatır. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız diye duamızı edelim. İnşallah söyledikleriniz, söylemleriniz kaderiniz olur. Ağzınızdan çıkana dikkat edin. Özellikle bugünün enerjisi çok farklı. Yeni aya geçiş var. İnşallah yeni ay enerjimiz bize güzellikleri getirsin. Onu söylemek isterim. Şöyle bir de şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımız bize bugünün enerjisiyle ne anlatacak, ne söyleyecek bakalım bakalım. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Zil bildirimlerini açmayı da unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Okumuyorum zannetmeyin. Evet. Şimdi e, bir yerden bir yere aktarım var aslında burada. Bir e, nasıl diyeyim? Kendi ruhunuzu, kendi bedeninizi, kendinizi diyelim bir yerden bir yere aktarıyorsunuz. Bir yer değişimi gibi, boyut değiştirmek gibi, e, kendimde değişiklik yapacağım der gibi. Böyle bir yerlere gidiş, bir şeylere adım atış size iyi gelecek bu ara.
Dedik ya yeni ay. İşte yenilenmek böyle bir şeydir. Yeniden doğmak böyle bir şey. Allah'ın izniyle onu gösteriyor. Ve burada değişim size iyi gelir mi? Bir yeri değiştirmek, evi değiştirmek, mahalleyi değiştirmek, semti değiştirmek, belki de şehir değiştirmek. Tabii ki tebdili mekanda ferahlık vardır. Bir şeyleri garanti altına alarak değiştirmek gerekiyor. Pat diye de büyük değişiklikler yapamayız. Bu kadar marjinal bir değişiklik yapamayız hayatımızda. Yani dikey geçiş yapamayız. İşte burada şunu söylemek istiyorum. Değişim size iyi gelecek. Kendinizi bulacaksınız. Biz kendimizi kaybettik mi diyebilirsiniz. Evet, bazen kaybediyoruz arkadaşlar. Bazen kaybediyoruz gerçekten. Yaşımız kaç olursa olsun, eğitimimiz ne olursa olsun, bir şeylere karar verirken bile e, odaklanamıyoruz. Odaklanma problemi. Dilekleri, istekleri bile sıraya koyun diyorum her zaman. Yani kafayı karıştırmayın. İstekler, dilekler, arzu ettiğimiz olaylar, kişiler olabilir. İşte bunları böyle bir sıraya koyalım. Mantık çerçevesinde düşünelim. Ve burada öyle bir kavuşum gerçekleştirsiniz ki kucak kucağa böyle koyun koyuna biriyle sarılmışsınız. İnşallah kime hasret kaldıysanız onunla karşılaşmayı Rabbim size nasip etsin. Onu gösteriyor bize. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim, virgül çıkmış. Bir şeyleri devamlı erteliyor olabilirsiniz. Sonra yaparım, yarın yaparım, yarın olur, ertesi gün olur, bu yıl olmadı seneye olur gibi gibi. Ertelediğiniz ne varsa bu konuları da bu yeni ayla birlikte şöyle bir önünüze alıp, irdeleyip, sorgulayıp, süzgeçten geçirip hayata geçireceksiniz. Virgülleri bırakalım. Artık biz net ve somut bir şeyler istiyoruz. Elimize geçecek bir şeylerden bahsediyorum. Somut bir şeylere dokunmamız lazım ki bizim hayata tutunabilmemiz için. Şöyle bir de, şöyle bir de, evet, şöyle bir de bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugünün niyetiyle bize. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Evet. Şimdi burada e, bir şeylerle yüzleşmek vardır ya, onu gösteriyor kartımız aslında. Yüzleşebilirsin. Kendimizle de yüzleşiyoruz ara sıra canım, yani bu da oluyor. Kendinizle yüzleşin bakalım. Bir ma- muhakeme edin, bir mahkeme kurun bakalım. Çünkü burada dengeler yerine geliyor diye de bir e, müjde yapıyor, müjde veriyor kartımız bize. Artık donanımlısın, bilgilisin, çantan dolu. Şöyle bir çantayı kapatmış, çantaya da sahip olmuş gibi şöyle bir sarılıyorsunuz çantaya. İşte bu bize bir şeylere sahip olmaktan bahsediyor Allah'ın izniyle.
O gücümüzü toplar mıyız? Problemi çözmek adına o meşaleyi yakar, yolumuza ilerler miyiz? Tabii ki ilerleyeceğiz. Onu gösteriyor. Aydınlık, ferahlık bir günden bahsediyor. Ben öyle giderim ki, öyle bir gidiş yaparım ki geride ayak izlerimi bırakırım. Beni unutamazsınız. Benim insanlığımı, benim iyiliğimi, benim güzelliğimi, benim içimdeki o insan sevgisini unutamazsınız. Sizde bir etki bırakırım der gibisiniz. Ve burada hayalleriniz var, ümit ettikleriniz, bekledikleriniz var. Tabii ki herkesin var, mutlaka, mutlaka e, isteklerimiz, dileklerimiz var. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. O dilek balonunu bırakın gitsin, elinizde tutmanın bir anlamı yok. Şöyle bir bırakın bakalım. İnşallah e, dileklerinizi dileyin. Bugün niyetimizi tutalım, dileklerimizi dileyelim. Toparlanmak, izin istemek, sabit bir bakış açısından kurtulmak, bazen kısa süreli ayrılıklar bile size iyi gelecek arkadaşlar. Bu ara böyle bir durum var aslında. Yüzleşmeler, açıkça konuşmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması, bu tür durumlarda yaşıyor olabilirsiniz. Merak etmeyin ki bu uzayan durumlar yakın bir zamanda düzene ulaşır. Kadersel tanışmalar, karşılaşmalar, sezgilerinize de güvenin. Bu ara böyle bir hissiyatınız çok kuvvetli. Sezgileriniz sizi yönlendirecek. İçinizdeki o çocuğu öldürmeyin bakalım. Ve burada kötü sonla karşılaşırım diye bir korkunuz var. Belki kötü sonlar yaşadınız. Geçmiş yaşamımızda hepimizin başına geldi böyle şeyler. Düştük, kalktık, hata yaptık, güzellik oluştu gibi gibi her şey oldu. Birinin kaybına mı üzülüyorsunuz? Hayatınızdan birinin gidişine mi üzülüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne olursanız olun toparlanacaksınız, kendinize gelin. Belki bitişler olur. Bu da olabilir. Olabilitesi var. Olur. Ama bu bitiş yeninin gelmesini sağlar bize. Yeniliğin gelmesini sağlar, yenilenmeyi sağlar. Bırakın artık eskide kalmayı. Bırakın. Ve burada ego savaşları içinde olabilirsiniz. Belki bir iş yerinde çalışıyorsunuz, herkesin egosu tavan. Belki bir evde yaşıyorsunuz, herkesin egosu tavan yapmış. Şimdi rekabetler olabilir yaşamınızda. Düşündüğünüz gibi e, ciddi bir ilişki ve evliliğe sıcak e, bakılan bir döneme geçiş yapabilirsiniz. E, eğer ilişkiniz varsa böyle bir tık ileri seviyeye e, çıkabilir, onu gösteriyor. Ve burada beğenilmek istiyoruz. Yaşımız kaç olursa olsun, e, şimdi bu yaştan sonra işimizle yaptığımız başarılardan söz ettirmek istiyoruz ama belli bir yaşta sevmek, sevilmek, beğenilmek istiyoruz tabii ki. İşte burada takdir edilmek var arkadaşlar. Dünyanın en güzel şeyi. Takdir edilmek.
Öyle değil mi? Onure edilmek. Auranız o kadar güçlü ki bu dönemde fiziksel değişimlerde yapabilirsiniz. Saçınız, başınız böyle bir görsellikte değişimler yapabilirsiniz. Ve burada arkadaşlar kişilerin sizin hakkınızda söyledikleri umrunuzda olmayacak. İşitebilir misiniz? Evet, işitirsiniz. Kulağınıza bir şeyler gelir mi? Gelir. Ama boş verin gitsin. Umrumda değil diyeceksiniz. Çevre yüzünden ilişkileriniz bozulabilir, ilişkiniz bozulabilir. Ee, arkadaş çevresi yüzünden olur, aile faktörü girebilir araya falan filan. Ama burada diyor ki sonunu düşünmeden hiçbir işi yapma, hiçbir işe girişme, hiçbir yolculuğa çıkma. Yaptığınız tavır ve davranışlar, alacağınız kararlar bu ara o kadar hayati önem taşıyor ki hayatınıza adeta bir yön vereceksiniz. Yeni ay bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Ay güven demektir. Güvenimi o kadar çok harap ve bitap ettiniz ki, tarumar ettiniz ki duygularımı, kendimi toparlayamıyorum. Yani bir şey oldu bana. Ve burada bilinçaltı korkularınız var. Bir şeyleri keşfetmek, e, korkak adımlarla ilerlemek, bu gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Annelik anaç bir tavırla, anaç bir içgüdüyle yaklaşabilir. Belki de evlatlarınız var, kaygılarınız var, korkularınız var. Bırakın Rabbime, Rabbimin izniyle inşallah çocuklarımızın, evlatlarımızın yolu bahtı açık olsun. Duamızı edeceğiz. Dokunabildiğimiz kadar hayatlarına dokunacağız. Ne yapalım izin verdikleri kadar. Ve burada öyle kıymetlisiniz ki kıymetinizi bilen olmamış ya da siz kendi kıymetinizi bilmemişsiniz. Cevheri cihan gibisiniz arkadaşlar. Kaşıkçı elması gibisiniz. Bakar mısınız? Evet. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Sevdiğiniz kişi için değerlisiniz, kıymetlisiniz. Aynı zamanda finansal konularda yatırımlar ve kazançlar gösteren bir kartımızdır bu. Çok harikadır çünkü negatif enerjiyi alır. Ee, değerli bir taşın olması, kristalin olması böyle bir enerjiyi alır. Ve burada birini seviyorum diyorsunuz. Seviyorum ama kafada problemler var, soru işaretleri var. Hani bizim buralarda bir laf vardır. At alıp eşek satmak kafamızda. Devamlı at alıp eşek satıyorsunuz, devamlı düşünüyorsunuz. Şimdi beyni yormak, zihni yormak, olabilitesi olmayacak hayaller peşinde koşmayalım. Ve burada diyorsunuz ki ben aşk istiyorum, duygu istiyorum gibi gibi. Ve burada aşkla başlayan bir ilişki olabilir. Aşık olmak, düşündüğünüz kişi beni seviyor mu, düşündüğüm kişi diyorsanız evet seviyor. Bazı problemlerin size gelmesine engel olduğunu gösteriyor. Böyle bir mesafeler girmiş de olabilir ama yine bir kavuşum var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve bir konu hakkında çok fazla düşünüyorsunuz. İrdeleyip sorgulamak. Yani şimdi hayat Bazen matematiksel hesaplarla gider. Bazen çıkarırız, bazen toplarız, bazen çarpar, bazen böleriz. Ama sonuçta e, Rabbim bizi mutlaka eşittire ulaştırır yani. İşte siz burada bir durum değerlendirmesi yapacaksınız hayatınızda. Düşüncelerde kaybolmayı bırakın. Eşittiri koyun ki hayatınızda e, güzel yerlere gidebilirsiniz. Hedeflere, hayallere ulaşabilirsiniz. Karmalarınızla alakalı bir sıkıntı olabilir. Kök çakranızda bir tıkanıklık olabilir. Bunu gösteriyor bize. Yaşadığınız olaylar, gözlemlediğiniz olaylardan ders çıkarabilirsiniz. O içimizdeki çocuğu öldürmeden bu karmalarımızı temizleriz, kendimizi arındırırız. Uyumu amaçlayan şeyler yapmalıyız. İnşallah hayatımıza bir kere alacağımız insanlara dikkat etmeliyiz. Hep D N A'sını bırakıp kötü enerjiyle bizi ortada bırakıp gidiyorlar. O yüzden hayatımıza aldığımız insanlara dikkat ediyoruz. Bazen yalnız kalmak, kabuğuna çekilmek gerekir yaşamda. İşte burada yalnızlığı seçebilirsiniz. Beni bana bırakın bakalım, biraz yalnız kalayım. Hayatta e, ne olup ne bitecek bir de dışarıdan gözlemleyeyim diyebilirsiniz. Ama bakın güneş kartımız çıktı. Bu da sevgiyle e, nasıl diyeyim güzel karşılaşmalar olabilir. Hoş sohbetler olabilir. Aydınlığa kavuşmak olabilir. Huzurlu hissettiğiniz bir dönem geleceğini gösterir. Çünkü tüm problemler çözülecek. Yani onu gösteriyor kartımız bize. Yani bu cümlemden sonra bu kartın çıkması da tevafuk oldu gerçekten. Güneşin çıkması gibi yaşamda belki yıllardır beklediğiniz bazı sorunlar var, çözülemedi, kavuşamadınız. Ama burada diyor ki maneviyata biraz düşkün ol bakalım. Dininiz, inancınız sizi bağlar. Hiç önemli değildir bu. Burada dua edin, meditasyonlar yapın. Sakinlik hüküm sürecek hayatınızda. İçinde bulunduğunuz durumu ilahi sisteme bırakın bakalım. Ne olur ne biter. Rabbim güzel eyler tabii ki. Ne eylerse güzel eyler. Düşündüğünüz kişiden mesaj gelebilir. Böyle bir olay yaşanabilir. Onu gösteriyor bize. Güzel haberler, hakkınızda güzel haberler olur diye de düşünüyorum. Şöyle bir de pozitif kartımızla bakalım. Şimdi ışığın tezahürü var arkadaşlar. İçimdeki güzelliği görüyorum. Işık ve güzellikle uyum içinde içsel benliğimi büyütüyor ve geliştiriyorum. Kendimi olumsuzluklardan kurtarıyorum.
Kalbim değişiyor, zekam parlıyor ve iç ışığım büyüyor diyor kartımız. İnşallah içimizdeki ışık büyüsün. Amacımız bu. Ee, düzgün bir yaşam, güzel bir yaşam, dostluğun ve barışın olduğu bir yaşam istiyoruz tabii ki. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramı Sevim yazın, kaydedin, telefonunuzda kalsın. Belki bir gün lazım olur. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim bilginize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.